Acaba ben kimim? Merhabalar, ben Dünyalı. Şaka şaka ya, şaka yaptım. Az önce olanlardan dolayı sizden çok ama çok ama çok ama çok özür dilerim. Bilirsiniz işte. Ben böyleyim. Şimdi kendimi doğru düzgün tanıtabilirim. Hepinize merhabalar, ben Ayşe. Bu video bu kanalımın ilk videosu. Kanalımın amacı sizi güldürmek, öğretmek ve eğlendirmek. Hem bu kanalın diğer kanallara göre çok fazla farkı var. Saymak gerekirse benim yaptığım karakter başörtü takıyor. Karakterimi ben seslendiriyorum. Sesimi değiştiriyorum. Bu kanalda sadece gacha yok. Anlayacağınız hem resim çizimleri hem de oyun videoları olacak. Hem abone artarsa belki yüzümü bile gösterebilirim. Bu size bağlı. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.